Herkese selam. Uzun bir aradan sonra güzel olduğunu umduğum ışıklarımla güzel bir videoyla dönüş yaptım. Umarım bu video gerçekten çok işinize yarar. Lafı fazla uzatmadan hemen içeriye geçiyorum. Benden ince bel hakkında çok fazla içerik bekliyorsunuz. Ama önce şunun bir ayrımını yapalım basitçe. Karın egzersizleri oradaki kası şekillendirmeye yarıyor. Aynı nasıl kalça çalışırken yaptığımız egzersizler kalçayı şekillendiriyorsa karın içinde karın kası egzersizleri var. Bel inceltme taktikleri ise sadece egzersizle olmuyor. Beslenme düzeniniz, yedikleriniz, yemedikleriniz, içtikleriniz, içmedikleriniz, uykunuz, her şey, çok fazla şey önemli. Şimdi hemen böyle basitleştirilmiş bir liste hazırladım telefonumda. Böyle anlattıkça işaretleyeceğim anlattıklarımı. Bunu aslında reel olarak paylaşacaktım ama dedim ki benim YouTube takipçilerim bence bu içeriği daha çok hak ediyor. Çünkü en çok sizinle bu konuda yol kat ettik ve bence sizi daha çok ilgilendiriyor bel inceltmek. O zaman hemen ilk maddeden başlıyorum. Ben birkaç hafta olmadı sanırım. Belki on gün falan olmuştur. Instagram'da şöyle bir şey paylaştım. Bel inceltme ile ilgili gerçekten ciddi bir kampa girdim. Sizinle de yaptıklarımı paylaşacağım dedim. Aslında hem sizin bildikleriniz hem de bilmediğinizi düşündüğüm bazı maddeler var. Tabii ki de bir tane egzersiz de önereceğim ama yine baştan söylediğim gibi tekrar edeyim. Bel inceltmek için egzersizden çok çok daha fazlası gerekiyor. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bence egzersiz yüzde otuz, yüzde yirmi falan etkili. İlk maddemiz. Kesinlikle tuzu bırakmak. Zaten yediğimiz gıdalarda tuz var. O yüzden günlük almamız gereken tuz miktarı dört gram ve ben yiyeceklerin hiçbirine ekstra tuz eklemiyorum. Zaten ay çekirdeği yiyorum, onda da tuz var. Yer fıstığı yiyorum, onda da tuz var. Gıdaların kendi içinde, domatesin içinde de mesela tuz var. Ve çok az isterseniz belki birazcık yumurtaya falan serpiştirirsiniz. Onun dışında ciddi anlamda tuzu bıraktım diyebiliriz ki bu benim için çok zor bir şey. Çünkü ben şalgam çok seviyorum ve aşırı tuzlu bir şey biliyorsunuz. Tuzu bıraktığınızda bir hafta içinde ciddi bir fark zaten göreceksiniz. Sonraki haftalar için, uzun vade için neler yapmalıyız? Hemen ikinci maddeye geçiyorum. Bildiklerinizden başlıyorum. Çok su içmek, bol bol su içmek. Bunun anlamı şu, siz vücuda neyi az verirseniz onu tutuyor. Makine gibi düşünün ya da mesela develer nasıl susuz bir ortamda yaşadıkları için adaptasyon sebebiyle vücutlarında su tutuyorlar, suya ihtiyaçları olduğunda kullanabilmek için. Vücudumuz da böyle diyebiliriz aslında. En basit şekilde anlatıyorum şu an. Yani siz su içmezseniz vücut diyor ki bu bana su vermiyor, o zaman benim var olanı tutmam lazım.
Ödem tutuyorsunuz ve deri kalınlaşıyor. Ve bunun en büyük sebebi de tükettiğimiz tuz suyun tutulmasına sebep oluyor. O yüzden tuzu bırakıyoruz. Suyu da çoğaltıyoruz ki su tutulması olmasın vücutta. Yani ödem olmasın. Bunu da şöyle yapacağız. Çok fazla su içtiğinizde vücut diyecek ki tamam, benim bunu tutmama gerek yok. Çünkü zaten bana yeterince veriliyor. Ve siz bu dehidrasyonu önlemiş oluyorsunuz. Ödeminiz de azalmaya başlıyor. E, antrenmanla da zaten su atıyorsunuz vücuttan. Gayet güzel bir su kaybı, ödem kaybı zaten oluyor. Hemen bununla ilgili Instagram'dan sorulan bir şey için böyle kısa bir e, dipnot geçeyim. Vücudunuzdan fazla su atmak için su atıcı haplar hiç kullanmadım gerçekten. Bir şeyden bahsetmeyi unutmuşum. O da takviyeler. Ekstra bir ödem attırıcı bir şey kullanmıyorum. E, çünkü burun ameliyatı olduğum için zaten doktorum bana bromelain önermişti. Ben de o yüzden onu kullandım. Ama e, bu düzenli kullanmanız gereken bir şey. Ben çok da düzenli kullanmamıştım. Sadece onun yanı sıra probiyotik yine sindirime yardımcı olsun diye. Aynı zamanda bromelain de bu arada sindirime yardımcı oluyor. Ve saçım için de biyotin kullanıyorum. Ekstra hiçbir şey kullanmıyorum ama yine de tavsiye etmek istedim. Çünkü bu sindirim problemlerini çözmek için e, ekstra ilaçlar falan bu tarz yollara başvuruluyor. En sağlıklısı bromelain olduğu için göstermek istedim. Bunu da söylemeyi unutmuşum. O yüzden tekrar kamerayı açıp editleyeceğim zaman bunu dahil edeyim dedim unutmadan. Çünkü bence önemli bir konu. Korse hiç kullanmadım. Korse ile streç film aynı. Vücudunuza streç film de sarsanız aynı mantıksızlık. Bunu zaten Instagram'da açıklamıştım. Vücudunuzdan normalin fazlasına bir şey atmaya çalışmanız çok zararlı. E, antrenman yaparken de terletmeyen, su kaybetmenizi ekstra sağlayacak zararlı sweatshirtler falan kalın kıyafetler giymeyin kesinlikle. Terletmeyen, ince, biliyorsunuz ben her zaman böyle şeyler giyiyorum. Böyle şeyler tercih edin. Hemen bir sonraki maddeye geçiyorum. Şimdi ben bacak antrenmanına ağır çalıştığım için ve kalça büyütmek istediğim için aslında yüksek karbonhidrat besleniyordum. Ama şunu fark ettim ki karbonhidratı bir tık azaltıp yağ arttırdığımda aslında benim ödemim de azalıyor. Ben bir analiz yaptırmıştım. O birazdan bahsedeceğim ondan. Vücudumda daha fazla ödeme sebep oluyor. Alt karnımın küçülmesini önlüyor karbonhidrat. Ve bu yüzden karbonhidratı bir tık azalttım diyebilirim ve daha sağlıklı karbonhidratlara yöneldim. Mesela makarnayı çok daha az tüketiyorum. Spor öncesi öğünümde karbonhidrat yemem gerektiği için atıyorum bir tabak pilav yerine bir tık daha az pilav tüketip onu elmayla destekliyorum. Elma çok sağlıklı bir karbonhidrat bu arada. Kahvaltı yapmadan spora gidiyorsanız kesinlikle elma yiyip gidebilirsiniz. Yine beslenmeden devam edelim. Vücudumuzda hayvansal gıdaların çok fazla toksin bıraktığını biliyorsunuz. O yüzden böyle bazı oruç türleri vardır. Farklı ülkelerde, bizim ülkemizde de var.
Bir süre böyle hayvan eti, hayvansal gıda, süt vesaire tüketmezler. O yüzden bir süreliğine de olsa böyle vegan ya da vejetaryen beslenme biçimini benimseyebilirsiniz. Bu arada e, söylemedim sanırım hiç. İki buçuk sene boyunca vejetaryen beslendim. Yaklaşık iki iki buçuk aydır da balık yemeye başladım sağlığımdan dolayı. Ama sanırım yine bırakacağım. Emin değilim şu an. Bir de ben deniz ürünleri hiç sevmiyorum ama olması gerektiği için şu an yiyorum. E, kan değerlerime baktırdım. Gayet iyi toparlamıştı. Balık sayesinde olduğunu düşünüyoruz. Ama bilmiyorum. Yani hayvansal gıdayı çıkardığınızda belki balık koyabilirsiniz yerine, çok fazla olmamakla birlikte. Ama bir süreliğine bunu denerseniz sizin için ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz. Süt ürünlerinden bahsedeyim o zaman. Böyle devam edeyim diğer maddeye. E, biliyorsunuz ben süt tüketmiyorum. Biliyorsunuz ben iki kahvaltı yapıyorum ve genelde kendime yulaf kasesi ya da yulaflı smoothie hazırladığımda süt koymuyorum. Aslında bayağıdır böyle. Ben süt tüketmiyorum. Vejetaryen beslenmeye başladığımda bunu benimsemiştim aslında. İsterseniz bitkisel süt koyabilirsiniz. Bana soya sütü iyi geliyor bu arada. Hangisinin sindirimi sizi zorlamıyorsa e, deneyin böyle kısa sürelerle. Ama ben genelde daha düşük kalori olmasını istediğim için suyla yapmaya çalışıyorum. Çünkü hazır gıdalarda her zaman tatlandırıcı, şeker vesaire e, raf ömrü uzasın diye bazı şeyler ekleniyor. Çok da tercih etmemeye çalışıyorum. Sütü de bırakırsanız bence inanılmaz etki görmeye başlayacaksınız bu belin incelmesi ve ödem kaybı sürecinde. Bir de gluten hassasiyeti var. Bu da çok fazla şişkinlik yapan bir şey. Eğer çok fazla şişkinlik yaşayan biriyseniz vücudunuza hangi gıdanın iyi gelip gelmediğini anlayamıyor olabilirsiniz. Ben bunun için mikrobiyom analizi yaptırmıştım. Bağırsaklardaki enzimleri öğreniyorsunuz. Yani nasıl çalıştığını, hangisinin size iyi gelip gelmediğini gıdaların. Böyle bir tablo. Bir sürü şirket var bununla ilgili. Reklam yapmayayım. Herhangi birini seçip yaptırabilirsiniz. Ya da benim yaptırdığımı bana yazarsınız. Ben size iletirim D M'den. Ama bence mutlaka yaptırmanız gereken bir şey. Bana mesela kırmızı et, tavuk eti, e, yulaf iyi gelmiyormuş. Yulafa çok şaşırmıştım. Ama garip bir şekilde soya mesela çok iyi geliyor. Ben soya kıyması falan da tüketen bir insanım. Yani bağırsak analizi sizin nasıl beslenmeniz gerektiğiyle ilgili size çok güzel ipuçları verir. Hangi gıdanın size yarayıp yaramadığını öğrenirseniz daha az şişkinlikle daha huzurlu bir hayat sürebilirsiniz. Bence bu çok önemli bir şey. Şekersiz beslenmek. Şeker de aynı şekilde alt karın, yani karbonhidrat ve şeker gerçekten alt karın için düşman. Ben bir de baklava çok seven bir insanım. Genelde cheat meal yapacaksam bu benim için kesinlikle tatlı ve baklavadır. Çok seviyorum. Ee, bayağıdır bunu ciddi anlamda azalttım. Ben zaten böyle birkaç haftada bir falan tatlı yiyen bir insanım. O hakkımda baklavadan yana kullanıyordum. Ne zaman yediğimi hatırlamıyorum bu arada şu an. Bayağı oldu.
Bir iki dilim pasta falan yemişimdir arkadaşlarımın doğum gününde. Şekeri azaltırsanız ya da tamamen bırakırsanız en azından sadece bal, işte kahvaltıda yediğiniz granolanın içindeki işte pekmez olabilir, Hindistan cevizi falan olabilir. Öyle tüketirseniz bunun da etkisini çok güzel göreceksiniz. Gelelim aslında çoğu kişinin anlamadığı çok basit bir yönteme. Öğün atlamamak. Ya bunu gerçekten telefonunuza alarm mı kuruyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama çok sık öğün tüketmediğiniz sürece sorun yok. Çünkü çok sık öğün tüketmek insülin direncini de arttıran bir şey. Ama yani kan şekerinizi de yükseltiyor. Eğer böyle belirli öğün saatleriniz varsa lütfen bunu bir yere not edin ya da alarm kurun. Öğün atlarsanız metabolizmanız yavaşlıyor, şişkinliğiniz artıyor, midenizde hazımsızlık sorunu yaşarsınız ve şişkinliğiniz azalmaz. Lütfen öğün atlamayın. Kilo almaya da çalışıyorsanız, vermeye de çalışıyorsanız bu en önemli kural. Gerçekten öğün atlamayın. Bence bu listedeki en önemli madde bu. Ya bunu böyle yıldızlayacağım şuraya. Ya bunu sakın yapmayın. Öğün atlamak gerçekten çok zararlı bir şey. Şimdi ben kilo almaya çalıştığım süreçte bunu çok yapamıyordum. Pozitif yönde kalori açığı yaratıyordum ve kilo al- alıyordum. Yani almanız gereken kalorinin üstüne çıkıyorsunuz. Harcadığınız kalorinin de üstüne çıkıyorsunuz. Ben kalori açığını şöyle yaratıyorum. Almam gereken kaloriyi azaltmıyorum da arttırmıyorum da. Tam olarak almam gerekeni alıyorum. Antrenmanla ve yürüyüşle birazcık o kaloriyi harcayıp eksiye düşürüyorum aldığım kaloriyi. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Ya da mevcut aldığınız kaloriyi bir tık azaltabilirsiniz. Bunun da etkisini görebilirsiniz. Gelelim egzersizlere. Eğer yüzme imkanınız varsa bu aşırı iyi gelen bir şey. Gerçekten çok fazla efor harcadığınız için, kalori harcadığınız için bu da aynı şekilde kalori açığı yaratıyor ve ödem atmanızı sağlıyor. Ama eğer ben yüzemem Rabia diyorsanız ip de atlayabilirsiniz. O da aynı etkiye sahip. Hangisinin kaç dakikalık sürelerle ne kadar kalori harcattığını hatırlamıyorum ama bulup şuraya karşılaştırmasını koyarım. Sizin için hangisi daha uygunsa yapmaya çalışın ki bence ip atlamak çok daha kolay. Her yerde yapabileceğiniz bir şey. Evde bile yapabileceğiniz bir şey. Aklınızda olsun. Gelelim benim en sevdiğim karın egzersizine. Russian Twist. Ben bu egzersizi çok seviyorum. Bazı karın egzersizleri gerçekten beli kalınlaştırabiliyor. Özellikle Adonis'i çalıştırdığında. Yani yana doğru yaptığımız egzersizler olarak aklınızda kalsın. Ben bu egzersizi sevme sebebim yana doğru bir bükülme değil, şu şekilde bir bükülme ile karnı çalıştırıyorsunuz ve daha fazla sıkılaşmasını sağlıyor.
Up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain.
Ben bu egzersizi her karın antrenmanında mutlaka yaparım. Ve tabii ki biliyorsunuz sadece karın antrenmanı değil, tüm vücut çalıştırmak da beli incelten bir şey. Çünkü bölgesel yağ yakımı yok ve tüm vücuttan kalori harcıyorsunuz ve yağ atıyorsunuz. O yüzden bunu da bence dipnot olarak geçelim. Vakum egzersizi sizin karnınızın en iç noktasındaki karın kaslarını aktifleştirdiği için yine aynı şekilde o bölgedeki kasların çalışmasını sağlıyor ve belinizin daha önce görünmesini sağlayacak bir egzersiz olarak düşünebilirsiniz. Bu profesyonel sporcuların da çok fazla yaptığı bir egzersiz. Size görsellerini şuraya bir yere koyacağım. Benim maddelerim bu kadar. Eğer aklınıza gelen Rabia kesinlikle bunu da yapsınlar dediğiniz ve birbirinizle paylaşmak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.